Hadi çıkma bir git. Biz hiçbir şey yapmadık.
Sen fazla gir diyorum. Orada şey yap.
Hiçbir şey yapmadık. Rica ettim, küfür etmeyin lütfen dedim.
Ya tamam haklısın.
Niye karını alıp da atıyor karının kafasına lan?
Biz, bizim burada ailemiz var.
Ne yaptık ya?
Ana avrat yaptığını zannediyor.
Şimdi hastanede rapor alacağım. Senin de onun
Küfür etme lan.
Küfür etme. Küfür et sahibidir, küfür etme. Bekle, gitme. Gitme bir yere. Hiçbir yere gitme.
Dün e, istirahat günümüzde evimizdeydik, istirahat ediyorduk. E, mütakip içi aşağıdan sesler duydum. Bir beş altı dakika müdahale olmadık. Devamında çok ağız almayacak hakaretlerden sonra cama çıkıp lütfen sessiz olur musunuz diye, e, yani beyefendi lütfen sessiz olur musunuz dedim. Uyardık. Uyarıdan sonra e, yani alkolleri var mı yok mu tam bilmiyorum ama alkollü olduklarını düşündüğüm kişiler sen niye camdan çıkıp müdahale oluyorsun diye direkt hani herhangi başka hiçbir şey olmadan evi taşlamaya başladılar. İşte taşlar, bagajdan çıkan böyle cisimler, bijon anahtarı gibi şeylerle işte camları falan kırdılar. E, mütakip e, gelin arabasından sonradan damat olduğunu öğrendiğimiz şahıs e, silah alıyor. İki elde silah sıkılıyor. Zaten kurşun da tam benim istirahat ettiğim, yattığım odamın e, camına isabet ediyor. Onun haricinde hani gittik karakolda ifademizi verdik. E, şikayetçi olduk. Bundan sonraki süreci takip edeceğiz. Harici başka bir şeyimiz yok. Tabii tehditler, küfürler, hakaretler e, bunlar söz konusu. Hani bunlar da zaten e, şikayetçi olduk. Polisler, tüm komşular, tüm mahalle. Zaten sekiz yıldır ikamet ettiğimiz mahalle orası. E, herkes de bizi tanır. E, o anlamda yani herkes de arkamızda sağ olsun şu anda. E, zaten kamera kayıtlarında da her şey belli. Elimizde kamera kayıtlarımız, her şeyimiz var. Şikayetçiyiz. Yani öyle magandalardan herkes korkar yani.